CarlJung en tehlikeli hastalarını cerrahi bir titizlikle inceledi. Bu ürkütücü hastaların yüzde yetmiş üçünün kontrolden çıkmadan önce aynı uyarı işaretini gösterdiğini keşfetti. Bu psikolojik kırmızı alarm, yüzeyde tamamen zararsız, hatta çekiciliğiyle güven kazanan insanlarda bile ortaya çıkabiliyordu. Jung'a göre bu işareti fark ettiğinde tek korunma yöntemi hemen uzaklaşmaktı. Bugün tam olarak nelere dikkat etmen gerektiğini anlatacağım çünkü bu işaret kendini açık saldırganlık ya da toksik davranışla belli etmez. Çok daha ince, çok daha sinsi bir biçimde görünür ve onu ölümcül kılan da tam olarak budur. Jung'un tanımladığı bu işaret birinin gölgesini başkalarına mutlak bir inançla yansıtmaya başladığında ortaya çıkar. Ama insanların çoğu gölge yansıtma konusunu yanlış anlar. Bu sadece psikolojik bir teori değil, hayat kurtarabilecek bir uyarı sistemidir. bin dokuz yüz on üçte Jung, insan tehlikesi konusundaki anlayışını sonsuza dek değiştirecek bir hastayı tedavi etti. Bu hasta çekiciydi, kendini iyi ifade ediyordu ve başkalarıyla gerçekten ilgileniyor gibi görünüyordu. Fakat Jung kan donduran bir şey fark etti. Hasta, kötü ya da manipülatif olarak tanımladığı her kişide aynı özellikleri görüyordu. Ve bu özellikler aslında hastanın kendi inkar ettiği yönleriydi. Hasta sadece insanları yanlış değerlendirmiyordu. Gölgesini sistematik biçimde herkesin üzerine yansıtıyordu. Altı ay içinde bu hasta üç ilişkiyi mahvetti. İki meslektaşının işten atılmasına neden oldu ve kendi kardeşini sinir krizi eşiğine getirdi. Bütün bunları yaparken kendini tamamen masum ve mağdur olarak görmeye devam etti. Jung fark etti ki bu basit bir yanlış anlama değildi. İnsan ilişkilerindeki en tehlikeli psikolojik mekanizmaya tanık oluyordu. Bilinç dışı gölge yansıtması ve bununla birleşen kesin inanç. Bir başka ifadeyle de mutlak eminlik. Ama asıl korkutucu olan bu değil. Asıl korkutucu olan modern nörobilimin bu süreçle ilgili ortaya çıkardıklarıdır. Bir kişi gölgesini güçlü bir inançla yansıttığında beyni gerçekliği yeniden yazar, algısını çarpıtılmış görüşlerini destekleyecek şekilde değiştirir. Stanford'dan Doktor Robert Sapolsky'nin araştırmaları, yoğun yansıtma anlarında beynin hezeyan durumlarında etkinleşen aynı sinir ağlarını aktive ettiğini gösteriyor. Bu kişiler bilinçli olarak yalan söylemezler. Beyinleri gerçeklik algılarını gerçekten değiştirmiştir.
Bu yüzden gölge yansıtan insanlar başkalarını bu kadar kolay etkileyebilir. Çünkü onlar çarpıtılmış algılarına gerçekten inanırlar. Zira sinirsel filtreleme sistemleri bilinç dışı içerik tarafından ele geçirilmiştir. Ama işte tehlikenin başladığı nokta burasıdır. Yansıtıcının bu kesin inancı, psikologların gerçeklik çarpıtma alanı dediği şeyi doğurur. Bu kişiler sadece başkalarını yanlış görmekle kalmazlar. Başkalarını da kendi çarpık bakışlarıyla görmeye ikna ederler. Jung, bu tür gölge yansıtıcıların itibarları, ilişkileri ve hatta bütün sosyal çevreleri sadece bilinç dışı projeksiyonlarını mutlak eminlikle yayarak nasıl yok ettiklerini belgeledi. Bir düşün, son kez biri seni hiç sahip olmadığın niyetlerle, hiç hissetmediğin duygularla ya da hiç yapmadığın amaçlarla suçladığında ne hissettin? Ve o kişi bunu kesin bir inançla senin sunduğun hiçbir kanıtı aldırmadan yaptıysa, işte o anda gölge yansıtmasını canlı olarak deneyimliyordun. Gölge yansıtmasını bu kadar sinsi yapan şey tam da budur. Yansıtma ne kadar güçlüyse, yansıtıcı kişi de o kadar emin hale gelir. Bu, tüm aileleri, işyerlerini ve toplulukları hapseden bir psikolojik geri besleme döngüsüdür. Kadim bilgelik gelenekleri, Jung bunu bilimsel olarak açıklamadan çok önce bu olguyu tanımıştı. Demişlerdir ki, elin ayıbını gören kendi ayıbını görmez. Ama Jung daha da derine indi. O keşfetti ki gölge yansıtanlar sadece gerçekliği yanlış algılamakla kalmazlar. Bu kişiler kendileri için tamamen gerçek hissettiren ve zamanla başkaları için de gerçekmiş gibi görünen alternatif bir gerçeklik oluştururlar. Uyarı işareti, birinin seni tarif etme biçimiyle senin içsel deneyimin arasında tam bir kopukluk fark ettiğinde ortaya çıkar. Sana bilincinde hiç bulunmayan düşünceler, duygular ve motivasyonlar atfederler. Ve bunu o kadar kesin bir inançla yaparlar ki bir süre sonra kendi gerçekliğinden şüphe etmeye başlarsın. Bu psikolojik gaslighting'in en gelişmiş biçimidir. Bilinçli bir manipülasyon değil, bilinç dışı bir gerçeklik çarpıtmasıdır. Ve bu süreç hedef alınan kişiyi gerçek bir psikolojik çöküntüye sürükleyebilir. Ama asıl tehlike yansıtmanın kendisi değildir. Gerçek tehlike gölge yansıtıcıların kendi çarpık gerçekliklerine başkalarını farkında olmadan dahil etmeleridir.
Jung buna kolektif ele geçirme adını verdi. Yani bir grubun tamamı bir kişinin projeksiyonları aracılığıyla dünyayı görmeye başladığında. Doktor Leon Festinger'in bilişsel uyumsuzluk araştırmaları bunun nasıl gerçekleştiğini açıklar. Bir kişi projeksiyonlarını tam bir eminlikle sunduğunda diğerleri üzerinde psikolojik bir baskı oluşur. Bu baskı insanların kendi gözlemlerine değil, yansıtıcının eminliğine uyum sağlamasına yol açar. İşte bu şekilde aileler günah keçisi ilan edilen bireylere sırt çevirir, işyerlerinde masum çalışanlar toplu halde dışlanır, toplumlar gerçeklikle ilgisi olmayan yansıtılmış suçlamalar üzerinden bireyleri yok eder. Yansıtıcı kişi psikolojik bir fırtınanın merkezine dönüşür. Farkında olmadan çevresindekileri kendilerinde kabul edemedikleri özelliklere saldırmaya yönlendirir. Jung en tehlikeli hastalarında bu modeli gözlemledi. Onlar sadece gölgelerini yansıtmıyorlardı. Projeksiyonları etrafında örgütlenmiş bütün sosyal sistemler kuruyorlardı. Yansıtılan kişi, yani hedef, yalnız bırakılır, gerçekliği çarpıtılır, gaslighting uygulanır ve sonunda asla parçası olmadığı kolektif bir yanılsama tarafından ruhsal olarak çökertilirdi. Jung, tehlikeli gölge yansıtmasını ortaya çıkaran beş kesin uyarı işareti tanımladı. Birinci işaret, başkalarının motivasyonları hakkında mutlak eminlik. Bu kişiler sanırım sen demezler. Doğrudan sen böylesin derler. Ve bunu senin içsel durumların, motivasyonların ve karakterin hakkında tam bir kesinlikle söylerler. İkinci işaret, çelişkili kanıtlara karşı bağışıklık. Ne kadar açıklama, kanıt ya da düzeltme getirirsen getir, algılarını sarsamazsın. Senin onları düzeltme çabanı bile haklı olduklarına dair bir kanıt olarak yorumlarlar. Üçüncü işaret, kanıta orantısız duygusal yoğunluk. Başkalarının önemsiz gördüğü bir duruma karşı aşırı duygusal tepki verirler. Bu yoğunluk aslında senin davranışına değil, onların yansıttığı projeksiyona işaret eder. Dördüncü işaret, sürekli mağdur anlatıları. Her çatışmada kendilerini başkalarının kötülüğü, manipülasyonu veya zalimliği karşısında masum kurban olarak gösterirler. Kişiler değişir ama hikaye hep aynıdır. Onlar hep haksızlığa uğrayan taraftır. Beşinci işaret, ikna veya taraf toplama davranışı. Başkalarını seni kendi gördükleri şekilde görmeye açıkça ya da gizlice ikna etmeye çalışırlar. Bunu çoğu zaman endişeli bir dost gibi yaparlar. Senin karakterin ya da davranışların hakkında iyi niyetli görünen konuşmalar açarak.
Bu beş işareti birlikte gördüğünde artık basit bir yanlış anlama ya da kişilik çatışmasıyla karşı karşıya değilsin. Bu bilinç dışı gölge yansıtmasıdır ve bu süreç bir şeyi yok edene kadar tırmanacaktır. Ya senin itibarını, ya ilişkilerini ya da akıl sağlığını. Jung, yıllar süren klinik gözlemleriyle gölge yansıtmasının öngörülebilir bir tırmanma modeline sahip olduğunu fark etti. Birinci aşama, ilk yansıtma. Gerçekliğinle uyuşmayan küçük suçlamalar ya da yakıştırmalar başlar. Bunları genellikle yanlış anlama sanır, önemsemezsin. İkinci aşama, kesinlik ve kristalleşme. Yansıtma daha sık ve kesin hale gelir. Sen düzeltmeye çalışsan bile yansıtıcı kişi algısından zerre kadar şüphe duymaz. Üçüncü aşama, gerçeklik çarpıtması. Yansıtıcı kişi artık yaptığın her şeyi kendi projeksiyon filtresinden yorumlamaya başlar. Tarafsız davranışların bile onların gözünde kötü niyetin kanıtı haline gelir. Dördüncü aşama, sosyal taraftar toplama. Senin hakkında endişeli ya da iyi niyetli görünümlü konuşmalar yaparak diğer insanları ikna etmeye başlarlar. Ben sadece onun için üzülüyorum gibi ifadelerle şüphe tohumları ekerler. Beşinci aşama, kolektif ele geçirme. Artık başkaları da seni yansıtıcının gözünden görmeye başlar. Kendini hiçbir temeli olmayan suçlamalara karşı savunmak zorunda bulursun. Altıncı aşama, sistematik dışlama. Grup, paylaşılan projeksiyon etrafında birleşir. Seni aslında sadece yansıtıcının bilinç dışında var olan özellikler nedeniyle dışlar veya saldırır. Bu modeli anlamak seni yıllarca sürebilecek psikolojik yıpranmadan koruyabilir. Anahtar, sürecin ikinci aşamasını fark etmek ve projeksiyon toplumsal bir ivme kazanmadan önce kendini bu ilişkiden çekmektir. Ama Jung'un uyarıları burada bitmiyordu. Gölge yansıtması tehlikeli bir mekanizmaydı. Fakat o, bundan da daha ölümcül bir psikolojik durumu tanımladı. Ego şişmesi. Gölge yansıtıcılar bilinç dışı biçimde tehlikeliyken, şişmiş egoya sahip bireyler, bilinçli olarak kendi doğruluklarına ikna olmuş ama gölge yönlerine tamamen kör kişilerdir. Bu insanlar sadece gölgelerini yansıtmakla kalmaz. Kişisel sınırlarının çok ötesinde arketipsel enerjilerle özdeşleşirler. Kendilerini bir kurtarıcı, bir bilge, bir hakikat taşıyıcısı ya da doğru yargıç olarak görmeye başlarlar. Açık narsistler genellikle kolayca fark edilirken ego şişmesi yaşayan bireyler çoğu zaman ruhsal olarak gelişmiş, ahlaken üstün ya da entelektüel olarak aydınlanmış görünürler. Tam da bu görünürdeki yücelik onları sonsuz derecede daha tehlikeli yapar. Çünkü insanlar gönüllü biçimde onların otoritesine boyun eğer.
Tehlikeli ego şişmesinin uyarı işaretleri, kişinin kendi motivasyonlarından asla şüphe duymamasını içerir. Gerçek ruhsal öğretmenler, varoluşun gizemi karşısında alçak gönüllülük gösterirler. Fakat ego şişmesi yaşayan bireyler, algıları ve yargıları konusunda mutlak eminlik sergiler. Farklı düşünceleri kötülük olarak yorumlarlar. Sorgulamayı faydalı bir bilgi kaynağı olarak değil, hakikate, iyiliğe ya da ilahi iradeye karşı bir direnç olarak görürler. Olağanüstü bir karizma ile katı bir düşünce yapısı birleşir. Bu inançlı duruş, manyetik bir çekim gücü oluşturur. Ancak şişmiş ego durumu kişideki psikolojik esnekliği tamamen yok eder. Jung, bu kişilerin sonunda buzdağının altındaki küçük egolarını aşkın projeksiyonlarla özdeşleştirdikleri için yoğun bir psişik gerilim altında çöktüklerini söyler. Fakat çökmeden önce kendi doğruluklarına olan mutlak inançlarıyla başkalarına büyük zararlar verebilirler. Jung'un tanımladığı başka bir psikolojik durum ise sosyal persona ile tam özdeşleşmedir. Yani kamusal alanda taktığımız maskenin kişinin tanıdığı tek kimlik haline gelmesidir. Bu durum Jung'un mükemmel insan problemi dediği şeyi doğurur. Toplumsal beklentilere o kadar uyum sağlamış biri ki, otantik benliğiyle ve gölge yönleriyle bağını tamamen kaybetmiştir. Tehlike hemen fark edilmez çünkü bu tür insanlar çoğu zaman toplum içinde örnek vatandaş gibidirler. Ne söylemeleri, nasıl davranmaları, hangi yüz ifadesini takınmaları gerektiğini hep bilirler. Ancak bu kusursuzluk korkutucu bir boşluğu gizler. Bir kişi tüm psişik enerjisini kusursuz bir dış imaj sürdürmeye harcadığında, reddettiği gölge yönleri yok olmaz. Bilinç dışında mühürlü bir kapta biriken psikolojik basınç gibi birikir. Uyarı işaretleri şunlardır. Tuhaf bir toplumsal kusursuzluk. Hiç kötü günleri yokmuş, hiç uygunsuz tepki vermiyorlarmış gibi görünürler. İnsani tutarsızlıklar göstermezler. Yapay bir etkileşim hissi. Her şey teknik olarak doğru olsa da varlıklarında bir boşluk veya rol yapma hissi vardır. İmaj tehditlerine aşırı tepkiler. Kusursuz imajlarına yöneltilen en küçük meydan okuma bile orantısız savunma tepkileri doğurur. Jung, persona ile özdeşleşmiş kişilerin sık sık ani gölge patlamaları yaşadığını belgeledi. Bu anlarda bastırdıkları tüm içeriği yıkıcı biçimde dışa vururlar. Ne kadar kusursuz görünürlerse sonraki gölge patlaması o kadar kaotik ve tehlikeli olur. Belki de Jung'un tanımladığı en endişe verici nokta arketipsel ele geçirilmedir.
Bir kişi kendi bireysel kimliğini kaybedip entegrasyon kapasitesinin ötesindeki kişisel olmayan kolektif enerjilerin kanalı haline geldiğinde ortaya çıkar. Bu durumu şu şekilde tanıyabilirsin. Birinin kişiliği sanki ortadan kaybolur, yerine kadim ve kişisel olmayan bir şey geçer. Bakışları değişir, sesi değişir. Kendi yaşam deneyiminden değilmiş gibi bir otoriteyle konuşur. Böyle biri şu biçimlerde ele geçirilmiş olabilir. Ebedi kurban, sürekli acı çeker, kurtarılmayı ister. Doğru savaşçı, sadece kendisinin görebildiği kötülüklere karşı kozmik savaşlar yürütür. İlahi ebeveyn, yetişkinleri onların rehberliğe ve kontrole ihtiyaç duyan çocuklar gibi görür. Bu ele geçirilmiş kişi olağanüstü bir kesinlik ve amaç duygusu hisseder. İnsana özgü belirsizlik ortadan kalkar, yerini mutlak bir inanç ve kararlılık alır ve bu hal başkaları için son derece ikna edici olabilir. Fakat arketipsel ele geçirilmenin bu kadar tehlikeli olmasının nedeni şudur. Arketipler aşırı kutupları içerir. Aynı arketipsel enerji hem azizleri hem fanatikleri belirginleştirir. Örneğin kurtarıcı arketipi tarafından ele geçirilen kişi en sonunda bu arketipin gölge yönünü de yaşar ve genellikle savaş açtığı şeye kendisi dönüşür. Jung, ele geçirilmiş kişilerin bilinçli değerlerine tamamen ters düşen eylemler gerçekleştirdikleri, daha sonra da ya bellek kaybı yani amnezi yaşadıkları ya da davranışlarını açıklamak için karmaşık bahaneler ürettikleri pek çok vaka belgelemiştir. Son tehlikeli olgu Jung'un tekrarlama zorunluluğu adını verdiği durumdur. Kişinin farkında olmadan aynı acı verici durumları yeniden ve yeniden üretmesi ama bunu yaparken kendisini acımasız bir kaderin kurbanı olarak görmesidir. İlk bakışta bu, diğer işaretlerden daha az tehlikeli görünebilir. Ancak bu döngüye kapılan insanlar çözülmemiş psikolojik dramlarını yeniden sahnelemek için başkalarını farkında olmadan rollere dahil ederler. Uyarı işareti şudur: birinin sürekli olarak farklı kişilerle ama aynı acı verici senaryolarda yeniden ve yeniden bulunması. Olaylar sanki aynı senaryoyu izler. Kişi her seferinde gerçekten şaşırmış görünür, sanki bu tekrarlar kendi bilinç dışı seçimlerinin değil de kaderin oyunlarının sonucudur. Bu durumun tehlikesi şudur: siz de o kişinin psikolojik dramasına dahil olabilirsiniz. Farkına bile varmadan onun geçmişteki travmasının hikayesinde terk eden ya da zalim rolünü oynamaya başlarsınız. Jung buna negatif eş zamanlılık adını verdi. Yani kişinin bilinç dışı olarak henüz çözülmemiş kalıplarını tekrar ettirecek insanları ve olayları kendine çekme yeteneği.
Bu döngüde sıkışmış bir kişi bilinçsizce öyle sinyaller yayar ki hayatına girenler tam da onun ilk travmatik deneyimini yeniden üretmesine yardımcı olur. Peki, bu tehlikeli işaretleri fark ettiğinde kendini nasıl koruyabilirsin? Jung'un önerdiği korunma protokolü göründüğünden çok daha basittir. Bilinçli farkındalık artı anında sınır koyma. Adım bir, İçgüdüne güven. Eğer birinin senin hakkındaki algısı senin içsel deneyimlerinle sürekli çelişiyorsa, onun projeksiyonlarına değil, kendi içsel gerçekliğine güven. Adım iki, onları ikna etmeye çalışma. Gölge yansıtıcılar, büyüklük duygusuna kapılmış kişiler ve arketip tarafından ele geçirilmiş insanlar, kendileriyle çelişen hiçbir kanıta karşı duyarlı değildir. Onları ikna etmeye çalışmak çoğu zaman projeksiyonlarını daha da güçlendirir. Adım üç, bilgi paylaşımını sınırla. Kişisel detayları paylaşma. Çünkü bu bilgiler senin aleyhine olacak biçimde projeksiyonlarını destekleyen kanıtlara dönüştürülebilir. Adım dört. Etkileşimleri kaydet. Konuşmaları, olayları not al. Projeksiyon yapan kişiler, geçmişi yeniden yazarak kendi çarpık anlatılarını destekleme eğilimindedir. Adım beş. Dışarıdan bir bakış açısı al. Hem seni hem de karşı tarafı tanıyan, güvenilir insanlarla konuş. Gerçeklik algını projeksiyon alanının dışındaki kişilerle kontrol et. Adım altı. Gerektiğinde geri çekil. Bazen en iyi hamle, oyunu oynamamaktır. Eğer birinde birden fazla tehlikeli işaret görüyorsan, stratejik geri çekilme tek koruma yolun olabilir. Jung'un insan tehlikesi konusundaki anlayışını değiştiren o hastasını hatırlıyor musun? İlişkileri mahvedip buna rağmen kendini tamamen masum gören hasta. Jung sonunda fark etti ki bu hastanın gölge projeksiyonları rastgele değildi. Kendi içinde yüzleşemediği karanlık yönlerinden kaçmanın sistematik bir yoluydu. Bu kişi manipülasyon, acımasızlık ve bencillik potansiyeline sahip olduğunu bilince çıkaramayacak kadar dayanıksızdı. Bu yüzden bilinç dışı bu özellikleri başkalarına yansıtarak onun saf kalmasını sağlıyordu. Ama ironik olan şu, tam da bu süreçte hasta nefret ettiği ve korktuğu şeye dönüşüyordu. Üstelik bundan tamamen habersizdi. Jung'un keşfettiği ve seni koruyabilecek şey şudur. Bu kalıpların bilincine varmak onların üzerindeki gücü kırar. Yani sen, gölge projeksiyonunu, ego şişmesini, persona yani sosyal maskeyle özdeşleşmeyi, arketipsel ele geçirilmişliği ve tekrarlama zorunluluğunu tanıyabiliyorsan, artık onların bilinç dışı etkilerine karşı savunmasız değilsin.
En tehlikeli insanlar kendi karanlıklarının farkında olmayanlardır. Ama bir kez bu kalıpları hem başkalarında hem kendinde bilinçli olarak fark ettiğinde artık onların psikolojik etkisi altından çıkarsın. Jung, hayatı boyunca insan ruhunun bu tehlikeli bölgelerini haritalandırdı. Korku yaymak için değil, özgürlüğü açığa çıkarmak için. Bilinç dışı manipülasyondan özgürlük, projeksiyon alanlarından özgürlük, başkalarının psikolojik dramlarına dahil olmaktan özgürlük. Jung'un psikolojisinde en tehlikeli işaret sadece gölge projeksiyonu değildir. Asıl tehlike kendi gölgesinin tamamen farkında olmamak ve buna tam bir inançla sahip çıkmaktır. Eğer biri bu işareti gösteriyorsa Jung'un şu sözlerini hatırla. Kendini bütünüyle kabul etmek insanın karşılaşabileceği en korkunç şeydir. Kendini bütünüyle kabul edemeyen insanlar, göremedikleri ya da kabul edemedikleri her şeyi sana yansıtırlar. Seni kendi karanlıklarının taşıyıcısı haline getirirler. Korunmanın yolu savaşmak değildir. Projeksiyonlarla savaşmaya çalışma. Kendinde ve onlarda kimin neye ait olduğunu bilincinde tut. İşte bu bilinç senin psikolojik kalkanındır. İnsan ilişkilerindeki en tehlikeli güçlere karşı seni koruyan tek şey budur. Peki sen hiç bu uyarı işaretlerinden birini yaşadın mı? Belki de geçmişte bu kalıpları fark etmek, gelecekte kendini korumanı sağlayabilir. Kendini savunmaya başladığın an güç oyununu zaten kaybetmişsindir. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki boyutta görüşmek üzere.